Tahrip yapan kısım budur. Anti personel mühimmatı RPG-7'mizden atım yapılan 600 metrede kendisini infilak eder, patlatır. Etkili menzili 400 metre dolaylarındadır. Net nişan alabileceğiniz 600 metreye kadar maksimum gider. Ambalajını açtınız. Kenarı koydunuz. İkinci kutumuzda sevk fişeğimiz var. Sevk fişeğimizi plastik ambalajından açtıktan sonra nazik davranıyoruz. Kağıdından ayırıyoruz. Kağıdından ayırdıktan sonra dikkat edeceğiniz şey kartonunu sıkmamak. Kartonuna zarar verirseniz içerisindeki patlamayı yavaşlatabilir veya engelleyebilir. Mühimmatın sevkine engel olabilirsiniz. Veyahut istenilen şekilde gitmemesine neden olabilir. O yüzden kartonundan değil, mümkün mertebe yüzük kısmından, vidalama kısmından, metal yerinden tutarak monte işlemini gerçekleştireceksiniz. Şu an mühimmatımız emniyetli durumda, tapası takılı. Arkasındaki plastik sevk fişeğinin takılacağı pasosunu açıyoruz. Conta benzeri metal bir plakamız var, kalıyor. Sevk fişeğini görüldüğü şekilde yavaşça yerleştiriyoruz. Tutunduktan sonra sadece metal kısımdan sıkıyoruz. Şu an mühimmatımız montelenmiş hazır halde. Tapası sökülmeden patlamayacaktır, hassas tapa. RPG-7'ye takarken RPG-7'nin üzerindeki tırnak mühimmatımızın üstündeki vidalı tırnağa gelecek şekilde tam ve net olarak monte edilecektir. Bu şekilde silah.